iki bin on sekiz yılında sıcak bir Ağustos gününde CharmQuell kanalı doğdu. iki bin on sekizden bu yana altı sene geçmesine rağmen bu kanal hiç eskimedi ve videolarını süreklilikle kurgulamaya devam etti. Kanalın sahibi Fırat, yani CharmQuell, YouTube'a çok başarılı bir giriş yapmıştı. Peki videolarını nasıl kurguluyordu? Bugün tam da onun videolarındaki başarının kaynağını inceleyeceğiz. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben İşler, Kurgusal İşler. Introda görmüş olduğun videoyu nasıl yaptım? Charmquell'in videosunu nasıl editledim? Birazdan anlatıyorum. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Videoya geçelim hızlıca. Charmquell'in videosunu yapmak için iki adet sahne yaratmamız gerekiyor. Bu sahneleri Photoshop üzerinden nasıl yaratacağız? Şimdi onları anlatacağım. Photoshop'a geçtiğimiz zaman, ki Photoshop'a şu an geçiyoruz. Evet, Photoshop'a geçmiş bulunmaktayız. İki adet sahnemiz var. Olay örgüsü ve Charmquell'in bu medieval yani orta çağ şeklinde duran bir heybetli bir görseli var. İlk sahnemiz, yani olay örgüsünü nasıl yaptığımı anlatıyorum. Olay örgüsüne geçtiğimiz zaman böyle bir arka plan karşılıyor bizi. Bu arka planı white wall olarak aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Freepik'ten falan buldum ben açıkçası. Arka planıma bir shadow yani gölge uyguladım. Gölgeyi nasıl uygulayacağız onu anlatacağım şimdi. Kontrol N'ye tıkladım ve bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir proje oluşturdum. White wall yazan görselimi attım. Kontrol T'ye basarak büyüttüm. Texture'ım bu şekilde. Karenin içinde bir artı görüyorsun. Boş bir katman oluşturuyor aslında sana. Layer oluşturuyor. B'ye tıklayarak, brush'ı tıklayarak bir gölge yaratacağız arkadaşlar. Shift'e basılı tuttum ki düz gitsin çizgimiz. Şöyle çektim. Üst tarafına da bu şekilde çektim. Opaklığımızı elliye alalım ve bu şekilde bir müthiş bir gölge yaratmış olduk. Daha sonrasında Polaroid Frame yazarak şu şekliyle bir E, görsel P N G bulabiliyorsun. P N G Wing'den buldum bunu Polaroid Frame olarak. Şimdi bak aşağıda yazıyor. Ona gidip tıklıyorsun, Polaroid Frame'i indiriyorsun. Çok basit, hiçbir şey yok. Olay örgümüzü anlatmak için bunlardan yararlanacağız. Örneğini verdikten sonra tamamını göstereceğim. Sonrasında ikinci sahnemize geçeceğiz. Şimdi ilk fotoğrafımızı aldık, şöyle attık. Arkasına yerleştirdik. Evet, güzel. Peki bu böyle olsaydı ne olacaktı? Nasıl ayarlayacaktı? Yani senin sadece bu fotoğrafın içinde görmek istediğin yer var. Dörtgen bak. Dörtgen işaretleme aracı var. Bunu şöyle tutup Basılı tutup çekiyorsun. Daha sonrasında Ctrl Shift i'ye basıyorsun. Seçimini döndürüyor. Yani invert ediyor. Tersine döndürüyor. Delete'e basınca tabii ki error veriyor. Çünkü rasterize etmemiz gerekiyor. Katman, katmanı rasterleştireceğiz. Katmanın üstüne tıklayarak katmanı rasterleştire tıkladım. Çünkü bu akıllı nesne olarak gözüküyor. Delete'e bastığım zaman ben bu şekilde katmanımı kullanabilirim. Charmquell'in kullanmış olduğu fontun adı burada yazıyor arkadaşlar. Integral C F Medium diye. Bunu seçtikten sonra her şeyin, her şeyin, her şeyin basladığı yer. Ben niye böyle yazdım değil mi? Türkçe karakter yok bu fontta çünkü. Türkçe karakter olmadığı için biz kendimiz buradan fonta virgül, nokta falan ekleyeceğiz. Ctrl C'ye tıkladım bir kere. Şöyle çektim fontumu Ctrl T ile. Noktaya tıkladım ve şu şekilde yerleştirdim.
A few minutes later.
Peki Photoshop'ta yakınlaşmayı, uzaklaşmayı nasıl yapıyoruz? Space'e basılı tutarsanız projenin istediğiniz kısmına gidebiliyorsunuz. Görselin istediği kısmına. Ctrl'e Space'e tıklarsanız bak mouse'u sağa sola hareket ettirirsen bu şekilde büyüyüp küçülüyor. Yine bu Polaroid'leri çoğaltacağız. Bir kere tıklayıp Ctrl J'ye tıklıyorsun ve Ctrl T ile ya da Ctrl'e basılı tutarak böyle çekip atabiliyorsun. Bunları böyle sen nasıl yapmak istiyorsan. Ben bu şekilde oluşturdum. Hatta göstereyim sana. Olay örgüsü de bu şekilde arkadaşlar. İlk sahnemiz bundan ibaretti. Aslında çok da bir detayı yok. Bunu yaratıp Photoshop dosyasını kaydetmeyi unutmuyorsunuz. Photoshop dosyasını After Effects'in içine atacağız. Photoshop dosyasını kaydettiyseniz ikinci olan sahnemize geçebiliriz. İkinci sahnemizde böyle medieval görseli bulunan bir charmquell var karşımızda. Şimdi video çok uzasın istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı anlatacağım. Hızlı hızlı anlatacağım. İstersen birkaç kez dinleyebilirsin. Detaylı olmasına dikkat ediyorum yine de. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için elimizde olan şeyler. Birincisi arka planımız. Arka planı bir wallpaper sitesinden buldum arkadaşlar. Böyle Ctrl T'ye tıklayarak büyütüyorum. Tam olarak zaten bu şekilde kullanıyordu. Şöyle iyice büyüttüm ve bunu böyle yerleştirdim. Aha da böyle. Pozlamayı seçiyorsun. Burada pozlama, yani İngilizce kullananlarda exposure olarak geçiyor arkadaşlar. Exposure'a tıkladın. Bir kere şuradan maskeyi açıyorsun. Bak arasına geldiğin zaman alta basılı tuttuğun zaman bu şekilde bir şeyin oluşuyor. Ben buna mouse sol klik ile tıklayarak sadece bir altındaki katmanı etkilemesini isteyeceğim. Şöyle pozlama değerini küçülttük. Gamma düzeltmesini yükselttik böyle. Ve arka planımız bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Daha sonrasında köşelerde o bulunan böyle medieval, orta çağ e, hissi veren, Papyrus gibi gözüken şeyleri, frame'leri yani köşeleri nasıl ayarlayacağız? Ona gelelim. Bu şekilde böyle papyrus, grunge, certificate falan filan bir şey yazarak bulabilirsin. Kontrol T'ye basarak büyüttüm ve sadece bu kısmını alacağım. Daha sonrasında böyle yatay çevirerek, dikey çevirerek sağ alt köşeye yerleştireceğim. P'ye tıkladım. Pen tool'umu açtım. Şöyle dışına tıkladım görselimin. Şöyle seçelim. Noktaları birleştiriyorum. Bir kere sağ tıkladım. Seçim yap dedim. Sıfır dedim ve buradan katmanımıza girip katmanımızı rasterleştirdik. Kontrol J'ye tıkladık bir kere. Diğerini delete ile sildik. Kontrol J ile bir kere daha tıklayıp katmanımızı kopyaladık. Daha sonrasında burada yatay çevir, dikey çevir kısmı var. Bunu tutup çekip atabilirsin köşeye. Kontrol T ile yine ayarlamış olduk. Zırhımızı yerleştirdim. Ben P N G Wing'den bir Medieval Soldier falan yazarak buldum bunu. Böyle büyüttüm iyice Kontrol T ile. Şöyle ayarladım. Tam ortaladım. Çekilmiş olduğum bir fotoğrafım var. Ona aktardım. P'ye tıkladım. Kesim yapacağız. Sadece kafamız gerekli burada. Onu nasıl ayarlıyoruz? Şu şimdi P'ye tıkladıktan sonra böyle basılı tutup çekerek nereyi kesmek istiyorsak böyle bu şekilde kesim yapıyoruz. Gölgemizin olduğu kısımdan böyle dolaştıra dolaştıra, sakallara çok önem vermeyeceğim. Böyle detaylı bir şekilde yapmayacağım. Siz detaylı bir şekilde yaparsınız. Ben zaten bunu uyguladığım için böyle seçimimizi yaptık arkadaşlar. Kenarların yumuşatılmış olması için buradan iki pikseli seçtim. Böyle düzeltmek istediğiniz yerler olabilir. Mesela bak ben burada kafamı fazla kesmişim falan böyle yani. Düzeltmek istediğin kısımlar olabilir. Sen kendine göre ayarlayabilirsin. Burada hızlı seçim aracı var. Hızlı seçim aracına bir kere tıkladım. Seçme maskeleye tıkladım bir kere. Ve daha sonra gördüğünüz gibi böyle düzgünleştir dedim. Geçiş yumuşatmayı birazcık açtım. Kontrast açtım. Kenar kaydırmayı birazcık düştüm ve bu şekilde bir kafamız olmuş oldu. Daha sonrasında burada maskeleme aracı var. Maskeleme aracına bir kere tıkladım ve kafamız oturdu arkadaşlar. Ben şimdi kafamı burada zırha göre ayarlayacağım. Şöyle birazcık döndürüyorum. Opaklığını da elli yapalım burada. Bakalım nasıl olmuş. Evet, güzel. Tamamdır. Zırhımızın kafasını keseceğiz. Böyle bu şekilde P'ye tıklayarak yine aynı şekilde seçimimizi yaptık. Böyle Space ve alt tuşlarından böyle yakınlaşıp uzaklaşıp ayarlamalarımızı yapıyoruz. Ve Delete'e bastık. İkisinin bağıntılı durması açısından boyun kısmına bir gölge vereceğim. Nasıl yapacağız? Şu kısımları birazcık sileceğim arkadaşlar. Siyah fırçam seçiliyken şöyle şu şekilde şuradan girdim ve temizlemiş oldum. Yumuşak kenar ile sildik ama istiyorsan şöyle şu şekilde de silebilirsin. Böyle bak şu yuvarlağa tıkladığında exposure yazar İngilizce kullananlarda. Pozlamayı açıyoruz. Maskelemeden böyle sadece onu etkilesin diye seçtik. Şöyle kıstım, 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 kıstım. Gölgemiz bu şekilde gözükecek. Böyle ayarlamalarımızı yaptık ve beyaz olan maskemizin üzerine geldik. Kontrol I'ya tıkladık, döndürdük. Brush'ımızı seçtik. Şöyle yumuşak kenarı seçtik. Opaklığımızı yirmiye hatta on beşe çekelim. X'e bastım. Rengim değişti. Beyazla boyayacağım. Çünkü gördüğünüz üzere döndürdük. Siyah yaptık. Böyle bu şekilde kenarları şuralara boyuyorum arkadaşlar. Tam olarak boyamalarımı şöyle yapıyorum. Birazdan düzelteceğiz. Zaten şimdi yapay gözüktüğüne bakmayın. Şöyle hafif bir güzel oturmuş oldu kafam. Şu an işin rötuş kısmına geldikten sonra yani birazcık böyle shadow ve highlight'ı, yani ışığı ve gölgeyi yükseltirseniz, biraz da böyle L U T falan atarsanız üzerine güzel duruyor. Özellikle size sarı L U T'ları tavsiye ederim. Bu şekilde kullanıyor Charmquell videolarında. Hatta ben bu şekilde göstereyim size de. Highlight ve shadow'ları yükselterek bak bu şekilde iki adet shadow ve highlight'ımız var. Bunları uygulamışım ve bu şekline getirmişim. Buradan renk arama kısmına gelip bak en son renk arama kısmı var bak şurada. Evet. Buradan üç D L U T kısmından burada Candlelight bölümü var. Candlelight yani mum ışığı kısmı var. Buna bir kere tıklayınca bak görüyorsun ne halini alıyor. Daha sonrasında buradan opaklığını kısınca da güzel bir arka plan, güzel bir görsel oluşturmuş oluyorsun. Şöyle kontrol Z'ye tıklayalım. Şimdi Photoshop'taki bu katmanları birleştirmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu iki sahneyi kaydederek After Effects'e geçiyoruz. üç D kamerayı kullanacağız. Parallax efekti nasıl yapılıyormuş? Şimdi görüyoruz. After Effects'e geçtiğimiz zaman New Composition kısmı bizi karşılıyor. New Composition'a bir kere tıkladım. yirmi beş kare bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ve bir dakikalık bir sekans yaratıyoruz. Kompozisyon yaratıyoruz. OK dedik ve buraya gelip az önce yapmış olduğumuz olay örgüsü sahnesini buraya aktarıyoruz arkadaşlar. Burada Editable Layer Styles ve Composition olması önemli. Katmanlardan oluşan bir görselim oluşmuş oldu. Photoshop ile After Effects'i bu yüzden kullanacağız demiştim. Şimdi burada hepsine üç D açacağız. Buradan basılı tutarak böyle çekip atabilirsin. Sağ tıklayıp New deyip kamera oluşturuyoruz arkadaşlar. Two Node kamera, kamera bir yazıyor. elli milimetreyi ayarladık. Bu şekilde ayarlarınız olması yeterli. Gördüğünüz üzere kameramız burada. Evet. Buradan Transform, Camera Options. Mesela bak yakınlaştırınca Depth of Field'ı açtık. Böyle yakınlaştırdın, uzaklaştırdın. Kamera geldi gitti bak. Bak burada şimdi Transform kısmı var. Z Position'ı ayarladığın zaman Gördüğün gibi kameran uzaklaşıp yakınlaşacak. Burada üç D layer'ları açmayı unutmayın ama bu önemli. Keyframe atadım Z position'a ve şöyle birazcık ileri gittim. Buna tıklayınca reset dedim. Böyle bu şekilde bir animasyonum olmuş oldu. Böyle yakınlaşıp uzaklaşıyor. Bildiğin kamera mantığıyla çalışıyor. Nasıl anlatsam şöyle Custom View birden anlatayım. Gördüğünüz üzere bak. Bak şöyle neredeymiş, nasıl olmuş görüyorsun burada. Ve buna da X position'a da reset dedim. Birleştirmiş oldum. Şimdi nasıl bir animasyon yapmışız ona bakalım. Evet, güzel. Neyi anlatmak istiyorsan kameran oraya gidecek. Aslında bu kadar. Başka bir şey yok. Parallax efektini de bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Charmquell P S D Files'ı aldım attım. Yine aynı şekilde Editable Layer Styles, yani düzenlenebilir katman stili olarak OK dedik. Ayarladık. Frame'lere, köşedeki frame'lere hiç gerek yok. Bunları bu şekilde açtıktan sonra böyle kameramızı buradan yine oluşturuyoruz. Kameramızı oluşturduk. Yine aynı şekilde kamera ayarlarını oluşturdum. Ve P'ye tıkladım. Böyle yakınlaşıp uzaklaşacağım. Arka plan yakınlaşıyorken öndeki, yani ön plandaki zırhımız, kendimiz birazcık uzaklaşacağız. Charmquell bir yazıyor bak. Bu zaten üç D layer olarak gözüküyor şu anda. P'ye tıkladım, position'ımı açtım. Yakınlaştırayım. Başa geldim. Keyframe atadım. Birazcık beş saniye kadar böyle geldim. Yine buraya üstüne tıklayarak reset dedim ve bu şekilde bir animasyonum oldu. Keyframe'imi atadım. Burada zırh kısmımızı düzelteceğiz. Yine üstüne tıkladık katmanın. P'ye tıkladım ve Z position'dan yine bir keyframe atadım. Buraya kadar geldim. Yakınlaştırdım ve parallax efektimi yine oluşturmuş oldum. Quarter'da ama çalışmıyor çünkü kayıt alıyorum. Ha. Tamam, güzel. Şimdi bunları anlattığıma göre kılıç maskelemesi ile bu iki sahneyi birbirine bağlayacağız. Onu da Premiere Pro'dan yapacağız. Hemen Premiere Pro'ya geçelim. Premiere Pro'muza geçmiş bulunmaktayız. Premiere Pro'yu açtıktan sonra şimdi burada bir sekans oluşturalım. Sekansımız altmış kare bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ve sekans bir olarak oluşmuş olsun. Şunu da şunun içine attıktan sonra keep, exist-, keep existing settings dedik ve kısa yol videosunu izlemediyseniz buradan gidip kartlardan gidip şu üstte altta bir yerde gidip oradan izleyebilirsiniz. Ben nasıl kat atıyorum, nasıl kısa yolları kullanıyorum ona bakabilirsiniz.
Şimdi burada kullanmış olduğu bazı müzikler var. Ben onlarla başlayacağım. S F X'e geldim. Death Note var. Mesela Title Screen Please. Bak mesela bunu kullanıyor. Şimdi ben burada üç D kamera olay örgüsü olayını kullanmayacağım. Çünkü Fırat da böyle yapıyor. Charmquell de böyle yapıyor. Arada böyle stok görseller, kanıtlar, videolar geliyor. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Görselleri falan filan koyacağınız zaman sürekli bu üç D kamera ile dönüp durmasın. Ben adam akıllı bir çıktı alayım. Hani bir sağa gitsin, bir sola gitsin. Ben bunu sonuçta videoda kullanacağım diye bu şekilde bir bir dakikalık bir çıktı almış oldum. Bu overlay'imizi indirdik. Ben bunu sadece videosunu istiyorum. Daha sonrasında bunun üstüne bir kere tıkladım ve F X kontrolü açıyorum. F X kontrolü açtıktan sonra burada bak Blend Mode kısmı var. Opacity bölümünde buradan screen yapıyorsun ve bu şekilde bir efektin olmuş oluyor. Kılıç maskelemesini yapacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Hemen anlatıyorum. Opacity'ye bir tane maske bıraktım. Şöyle alt tuşuna basılı tutarak scroll'den ayarladım ilk önce. Bunu yirmi beş yaptım. on değil de sıfıra çektik feather'ı. Inverted diyelim. Ve şöyle maskemize bir path oluşturalım. Yani keyframe oluşturalım. Daha sonrası, daha sonrasında böyle maskemizi takip ettirerek yine böyle takip ettire ettire arka plandan çıkmasını sağlayacağız. Buraları hızlı geçiyorum. Sen bunu, sen bunu bu şekilde yapabilirsin. Bundan sonrası zaten basit arkadaşlar. Böyle maskeyi büyüttükçe böyle alt tuşuna basılı tuta tuta maskemizin maskemize keyframe'ler atacağız. Maskelememizi yapmış bulunmaktayız şu an itibariyle. Buradan katmanımı seçiyorum ve evet, şimdi bu katmanımı böyle buraya alıyorum. Diğerini de böyle en üste alıyorum. Nerede başlıyormuş tam olarak? Hemen görelim. Fit dedik. Tam olarak burada başlıyor. Evet. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsindir. Like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda ne anlatmamı istiyorsan yorumlara yazabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.